Herkese merhaba. Hatırlayacağınız üzere bir önceki dersimizde yapay seçilimden bahsetmiştik. Böylece popülasyon içerisinde rastgele bir şekilde yaratılan çeşitliliğin belirli yönlerde nasıl seçildiğini ilk defa görmüş olduk. Ancak bir soru havada kaldı. Yapay seçilim ile seçilen türler, insan gibi zeki türlerin istek, tercih ve arzuları doğrultusunda seçiliyor. İyi ama o zaman bütün canlılığı seçen ve ayıklayan bir bilinç mi var? Hayır. Seçilim illa belli bir bilinç çerçevesinde olmak zorunda değil. İnsanlar, insan ya da yunuslar gibi karmaşık sistemler yaratmanın tek yolunun onları parça parça bir bilinç çerçevesinde tasarlamak olduğunu düşünmeye meyillidirler. Ne de olsa etrafımızdaki her şeyi, evleri, arabaları, uçakları, yolları bir bilinç çerçevesinde tasarlayıp var ettik. Öyleyse bunlardan çok daha karmaşık olan biyolojik varlıkların da benzer şekilde tasarlanmış olması gerekir. Öyle değil mi? Bu sorunun cevabı da hayır. İnsanların düştüğü bir diğer yanılgı, tasarımın olmadığı her durumun kaos ile sonuçlanması gerektiğidir. Yani tasarım ile kaosu karmaşıklığın iki ucu olarak görürler. Bir bilinç çerçevesinde yaratılan tasarım, karmaşıklığı düzenli hale getirir. Kaos ise karmaşıklığın artmasıdır. Eğer tasarım yoksa sistem kaosa sürüklenmek zorundadır. Halbuki tasarımın üçüncü bir yolu vardır. Uyarlama ya da optimizasyon. Bu yöntemde tasarım, istek ve arzular çerçevesinde şekillenmez. Optimizasyondan doğan tasarım, elde olan çeşitliliğin, o çeşitliliğin etkileşimde bulunduğu ortamda en uyumlu olanların seçilmesi, diğerlerinin ise elenmesiyle ortaya çıkar. Yani tasarım ortada hiçbir çeşitlilik yokken de yaratılabilir. Ancak sistemler içerisinde çeşitlilik varsa tasarım şart değildir. Kademeli bir şekilde ilerleyen uyarlanma, tasarım benzeri karmaşıklıkta sistemler yaratabilir. İşte doğada olan tam da budur. Bu noktaya kadar hep çeşitliliğin nasıl sürekli olarak ve rastgele bir şekilde yaratıldığından bahsettik. Çeşitlilik olmazsa evrimin de olamayacağını söyledik. Bunun sebebi çeşitliliğin bu üçüncü yaratım mekanizmasını da tetikleyebiliyor olmasıydı. Umuyorum şimdi çeşitliliğin neden önemli olduğunu daha iyi anlıyorsunuzdur. Doğadaki popülasyonlarda envai çeşitlilik bulunuyor. Bu popülasyonlar çevreleriyle sürekli etkileşim halindeler. Çevre içerisinde yaşıyorlar, soluyorlar, avlanıyorlar, av oluyorlar, ürüyorlar ve daha nicesi. Ama çevre öngörülemez bir şekilde durmaksızın değişiyor. Mevsimler değişiyor, iklim değişiyor, avcılar değişiyor, avlar değişiyor, hastalıklar değişiyor ve daha nicesi. Bu durumda elde olan envai çeşitliliğin hepsi her durumda avantajlı kalamıyor. Belli bir zaman diliminde şu veya bu özelliklere sahip olanlar avantajlıyken aradan birkaç on yıl geçtikten sonra diğer özelliklere sahip olanlar avantajlı konuma geçebiliyor. Yani olay sadece çeşitliliğin olmasında değil, olay bu çeşitliliğin içerisinde bulunduğu çevrenin sabit olmamasında yatıyor.
Değişen çevre şartlarında sahip oldukları genetik çeşitlilik sayesinde avantajlı hale geçen bireyler daha kolay hayatta kalıyorlar ve daha kolay ürüyorlar. Neden? Çünkü her canlının doğumundan ölümüne kadar üretip kullanabileceği enerjinin belli bir sınırı var. Eğer ki enerjinin büyük bir kısmı hayatta kalma mücadelesine giderse üremeye, vücut bakımına, yavru bakımına daha az enerji kalıyor. Dolayısıyla bulunulan çevreye uyumlu olmak enerjinin kullanımında verimliliği de beraberinde getiriyor. Daha verimli ve daha uyumlu olan bireyler daha kolay hayatta kalıyorlar ve daha kolay ürüyorlar. Bunun kaçınılmaz sonucu nedir? Kendilerine ortama uyum sağlama avantajı veren genler her neyse o genleri gelecek nesle daha çok aktarabilmiş oluyorlar. Böylece kendi popülasyonlarında bu genler atıyorum yüzde on oranında bulunuyorsa bir sonraki nesilde bu genler yüzde on beş oranında bulunuyor. Bir sonrakinde yüzde otuz, bir sonrakinde yüzde yetmiş. Burada olan ne? Popülasyon içerisindeki gen ve özellik dağılımlarının nesiller içerisindeki değişimi. Yani evrimin ta kendisi. Bu şu demek: çeşitliliğe sahip bir popülasyonun içerisinde bulunduğu çevre değişiyorsa evrim de kaçınılmaz oluyor. İşte bu yüzden evrim biyolojinin kalbidir. İşte bu yüzden evrim modern bilimlerde bu kadar öneme sahiptir. Canlı dediğimiz her şey özelliklerini bu süreç sayesinde kazanmıştır. Ortama avantaj sağlayan varyasyon her neyse o seçilmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Bir kedi ile bir köpeği birbirinden ayıran her ne varsa evrimin ürünüdür. İnsan zekasını diğer zekalara üstün kılan her neyse evrimsel süreçte seçilim sayesinde var olmuştur. Evrimi anlamadan bilim yapmak işte bu yüzden eksiktir, bu yüzden yarımdır. on dokuzuncu yüzyılda Charles Darwin'in yaptığı da bu olmuştur. Yapay seçilim yoluyla canlıların isteğe bağlı olarak değişebildiğini görmek, o zamana kadar süregelen hatalı bir varsayımı yıkmıştır. Canlılar sabit değildir, değişebiliyorlar. Sadece gelişimsel olarak da değil, nesiller boyunca da değişebiliyorlar. Yani evrimsel olarak da değişebiliyorlar. Peki bunun doğada isteğe bağlı olmayan bir karşılığı olabilir mi? İşte çevrenin sürekli değişimi, doğal kaynakların tüm türler için yeterli olmaması, canlılar arasında var olma ve üreme mücadelesinin varlığı gibi tespitler Darwin'in doğadaki doğal seçilim yasasını keşfetmesini mümkün kılmıştır. O zamana kadar gerek Antik Yunan'da gerekse İslam alimleri arasında canlılığın değişebileceğini fısıldayan bazı düşünürler olduysa da hiçbiri bunun için bir mekanizma keşfedememiş, doğadan binlerce farklı örnek toplayarak yüzlerce farklı açıdan bu mekanizmanın işlevsel olduğunu gösterememişti. Darwin'i büyük kılan ve evrimin babası olarak anılmasını sağlayan bu mekanizmaların neredeyse hepsini tek başına keşfetmesi ve kendi gözlem ve araştırmaları sonucunda ispatlaması olmuştur.
Mutasyonlar konusunda faydalı ve zararlı mutasyonlardan söz etmiştik. Hatırlayın, mutasyonların çoğu nötral yani etkisizdi. Ancak ani etkili olanların büyük kısmı zararlı, bir kısmı ise faydalıydı. Ayrıca o dersimizde faydalı mutasyonlara birkaç spesifik örnek de vermiştik. Peki faydalı mutasyonlar bu kadar kısıtlı mı? Bu soruyu bu dersimizde öğrendiklerinizle birleştirerek cevaplayın. Eğer ki her bir canlı türünün istisnasız her bir özelliği evrimsel süreçte kazanıldıysa ve bu süreç çeşitliliğin nesiller boyunca seçilmesi ve elenmesi yoluyla oluyorsa ve bu çeşitliliğin ana yaratıcılarından birisi mutasyonlar ise bu ne demek? Var olan her bir özelliğimizin evrim tarihindeki belli noktalarda atalarımızın avantaj sağlamasını mümkün kılan özellikler olduğudur. Yani her bir özelliğimiz bir noktada avantaj sağlayıp seçilmiş olan faydalı mutasyonlara örnektir. Dolayısıyla faydalı mutasyon örneği bulmak için illa şu ana bakmanız şart değil. Burun şeklinizden, hatta bir burna sahip olduğunuz gerçeğinden ayak parmaklarınızın sayısına, bacak uzunluğunuzdan saç renginize kadar her bir özelliğiniz bir noktada atalarımıza avantaj sağlayan faydalı mutasyonların ve diğer çeşitlilik mekanizmalarının bir örneğidir. Ancak tabii ki bir noktada bir burun var oluvermemiştir. Bugün burun dediğimiz organın var olmasını mümkün kılacak olan her bir ara basamak öncelikle çeşitlilik olarak var olmuş, sonrasında avantaj sağladığı için seçilerek burnun tasarımına giden yolda bir parça haline gelmiştir. Bunun haricinde elbette doğal seçilimi doğada ve laboratuvarda spesifik örneklerle gözlemek de mümkündür. Deneysel olarak evrim, laboratuvar şartları altında bakterilerin zorlu şartlar altında yepyeni özellikler kazanmasıyla gözlemlenmiştir. On binlerce nesil boyunca takip edilen bakterilerde yeni vücut büyüklükleri, yeni sindirim özellikleri, yeni üreme biçimleri evrimleşmiştir. Hatta laboratuvar şartları altında tek hücreli canlılardan çok hücreli canlıların evrimleşebildiği bile gözlenmiştir. Doğal seçilim yoluyla olan evrim doğada da gözlenmektedir. Örneğin fillerin hepsi aynı büyüklükte dişlere sahip değildir. Hatta bazılarında dişler hiç oluşmaz bile. Filleri uzun dişleri dolayısıyla sürekli avlayan insanlar fillerin dişlerinin giderek kısalmasına neden olmuştur. Öyle ki bazı popülasyonlarda sadece seksen sene önce dişsiz fillerin popülasyon içerisindeki görülme sıklığı yüzde iki dolaylarındayken günümüzde bu oran yüzde doksan sekiz dolaylarına çıkmıştır. Bu filler dişleri söküldüğü için evrimleşmemektedir. Dişleri hiç çıkmayanlar insan avcıların hedefi olmadığı için avantajlı konuma geçmekte, Daha kolay üremekte, kendilerini dişsiz kılan genleri gelecek nesillere daha fazla aktarmaktadır. Bu fil popülasyonlarının nesiller içerisinde değişmesi demektir. Peki ya diğer özelliklerine göre de seçilecek olsalar? Mesela çevrenin etkisi altında daha ufak olan filler daha kolay hayatta kalabilse ve birkaç yüz nesilde tamamen dişsiz ve inek boyutunda canlılar evrimleşse, bunlara da bildiğimiz fil işte der miydik? Doğal seçilim fosil kayıtlarında da gözlenmektedir. Atların ve atalarının fosilleri son elli milyon yıldır durmaksızın daha iri olacak şekilde evrimleştiklerini göstermektedir. İşte bu yönlü seçilimdir. Yani milyonlarca yıl boyunca aynı yöne doğru seçilim gerçekleşmiştir. Bir diğer örnek balinaların ve atalarının fosilleridir. Bu fosiller karasal memelilerin bacaklarını kaybettiğini ve bu ataların torunlarında yüzgeçlerin evrimleştiğini göstermektedir. Öyle ki günümüzdeki balinaların vücudunda iskeletlerinin geri kalanına bağlı olmayan ve hiçbir işe yaramayan arka bacak kemikleri bulunmaktadır. Belli bir yöne doğru olan seçilimin sonu yok mu? Yani bir zürafanın boynu sınırsız olarak uzayabilir mi? Elbette hayır. Evrende her şey kendinden daha temel olan yasalarla sınırlandırılmaktadır. Örneğin biyolojik varlıklar sadece biyolojinin yasalarına değil, kimya ve fiziğin yasalarına da tabidir ve onlar tarafından sınırlandırılmaktadır. Dolayısıyla eğer ki yönlü seçilim, kas büyüklüğü, kemik uzunluğu gibi konularda belirli fiziksel ve kimyasal sınırlara dayanırsa bu sınırları aşamayacak veya daha farklı değişimlerin meydana gelmesi gerekecektir. Dolayısıyla örneğin çitaların ataları evrimsel süreçte giderek hızlanmış olabilirler. Ancak fiziksel limitlere dayandıkça o yönde evrimin gerçekleşmesi de zorlaşmıştır. Böylece o yönde yaşanan evrimin hızı da yavaşlamıştır. Ayrıca yönlü seçilimin adı kafanızı karıştırmasın. Seçilimin yönlü olması onun bir bilinç tarafından yönlendirildiği anlamına gelmemektedir. Seçilimin sabit gibi gözüken bir yönü olması bir özelliğin belli bir yöndeki varyantlarının uzun zaman dilimleri boyunca avantajlı olmasından kaynaklanmaktadır. O yön çevreye bağlı olarak her an değişebilir. Tam zıttı yöne de gidebilir, bambaşka yönlere de sapabilir. Doğal seçilim insan bebeklerinin boyutlarında da gözlenmektedir. İnsan dişilerinin vajinal açıklığı belli bir genişliğe sahip olduğu için bebekler belli bir kilonun üzerinde doğamamaktadır. Dolayısıyla insan bebeklerinin irileşme miktarının bir üst sınırı vardır. Aşırı kilolu bebekler doğum sırasında ölmekte ve hatta anneyi de öldürebilmektedir. Ancak aşırı zayıf bebekler de genellikle yeterli besine sahip olamadıkları için ölmektedirler.
Dolayısıyla bebek boyutlarının bir alt sınırı da vardır. İşte bu sabitleyici doğal seçilim olarak bilinir. İki uç özelliği eleyerek orta değere sahip bireyleri seçmektedir. Doğal seçilim bitkilerde de görülmektedir. Bir ormanda aşırı uzun boylu olan bitkiler yüksek uçucular tarafından tozlaştırılmaktadır. Aşırı kısa olan bitkiler ise yerde hareket eden canlılar tarafından. İkisi arasında boya sahip olanlar kimi durumda dezavantajlı olabilmektedir. Çünkü onları doğrudan tozlaştıran canlılar bulunmamaktadır. Bu nedenle evrim iki uç özelliği seçmekte ama ortadakileri elemektedir. İşte bu bozucu doğal seçilim olarak bilinmektedir. Tüm bu farklı seçilim tipleri evrimi tetikleyen doğal seçilimin alt mekanizmalarından sadece birkaç tanesidir. Seçilim türleri yavaş bir şekilde değiştirmektedir. İlk birkaç nesildeki değişim türü ciddi anlamda değiştirmeyebilir. Bir ağaç yine bildiğimiz ağaç olacaktır. Bir fil birkaç nesil evrimden sonra yine bildiğimiz fillere benzeyebilir. Ancak doğal seçilim durmaksızın on binlerce özellik üzerinde nesiller boyunca işlediğinde kaçınılmaz olarak yepyeni türleri yaratacaktır. Bu türler atalarına kıyasla yaşadıkları ortama daha uyumlu oldukları için evrimleşeceklerdir. Mikro evrim makro evrimi doğuracaktır. Çünkü asla unutmayın, damlaya damlaya göl olur. Peki bu değişimler sadece adaptasyon değil mi? Yani bunlara evrim değil de adaptasyon dememiz daha doğru olmaz mı? Bu sorular hatalı sorular. Çünkü sadece adaptasyon diye bir şey söz konusu değil. Adaptasyon zaten tanımı gereği doğal seçilim yoluyla olan evrim demektir. Eğer ki bir şey adaptasyon ise otomatik olarak evrim olmak zorundadır. Ancak her evrimsel değişim adaptasyon olmak zorunda değildir. Bunun bir örneğini bir sonraki dersimizde göreceğiz. Dolayısıyla çeşitlilik üzerine etki eden doğal seçilim adaptasyonları yaratır. Adaptasyonlar bir araya gelerek canlıların evriminin sadece bir kısmını oluştururlar. Ancak adaptasyon olup da evrim olmayan hiçbir değişim yoktur. İşte böyle. Doğal seçilimi birçoğunuzun en azından genel hatlarıyla bildiğini düşündüğüm için konuya bu derste biraz daha farklı açılardan yaklaşmaya çalıştım. Umuyorum eğlenceli ve faydalı olmuştur. Şunu unutmayın, yapay seçilim haricinde evrimde istekler, arzular, talepler yoktur. Bir deve uzamak istediği için uzamaz. Evrimin bir bilinci ya da bir öngörüsü yoktur. Dolayısıyla bir insan zekileşmeyi arzuladığı için büyük beyinler evrimleştiremez. Çevre durmaksızın değişir ve buna bağlı olarak çevrenin canlılar üzerine empoze ettiği gereksinimler değişir. Çeşitlilik içerisinden en uyumlu olanlar bu yeni çevrede avantajlı hale geçer Ve daha kolay ürerler. Böylece evrim hayatta kalma ve üreme mücadelesinin bir sonucu olarak gerçekleşir. İsteklerden ötürü değil. Ve şunu da unutmayın. Çeşitlilik içerisinde her zaman avantajlı varyantlar bulunmaz. Çeşitlilik ne kadar geniş olsa da kimi zaman popülasyon içerisinde gerekli olan çeşitlilik bulunamaz. Bu durumda eğer ki çevre dikkate değer miktarda değişirse o türün sonu gelebilir. Sonuçta evrimsel adaptasyon geçiremeyen türler yok olmaya mahkum olacaktır. Ve bugüne kadar var olmuş bütün türlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzundan fazlası yok olmuştur. Yani evrim tarihi evrimleşmeler tarihinden ziyade yok oluşlar tarihi gibidir. Umuyorum ki bu ders faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.